Bu arada ceketinle cüzdanım bende. Adres falan bir şey verirsen gönderteyim hemen sana.
Şöyle yapalım. Sen numaranı yaz bana, ben almaya geleyim senden. Çaldır kendini. Bir şey diyor musun?
Ne gibi?
Ya nokta mahiyetinde hani cümle biter ya sonra hani bir şey diyor mu yok demiyorum bitti gibi gibi bir şey.
Sen bir şey diyor musun?
<laughs> Eyvallah. Yolcu edeyim seni.
Eyvallah.
Yapma lan Ömer. Oğlum tüfeğe düşme lan.